<laughs> Bana yazık değil mi? <laughs> Hayır, elimi yemezsen hayır. <laughs> Kafanı yemene sorun yok. Ay, çok da merak ettim. Abi piu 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 bum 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 bum. Oo, kıyamam. Oh. Oh. Abam. Neren acıdı abam? Ya. Uyuma. Ben vurur muyum? Vurmayacağım. Tamam. Tamam vurma. Heh. Tamam vurmayacağım. Aferin. Hadi alkış yap alkış. Hadi alkış yap. Hadi alkış yap. Alkış. Evet. Buraya vurmak ister misin? İ, i. Evet öyle yap. Evet. Aşağıda. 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 Bak bak orada da var. Bak bak burada da var. Bak bak. Bak oraya. Sen bakmayacak mısın oraya? Ha? Bak buraya bak. Onu almam gerekiyor benim. Almam mı gerekiyor? Alamazsın. Benim oğluşumu ben sana getireceğim, tamam mı? Dur ben sana getireyim ocağını. Hadi sen bekle, ben seni üç... Neredeydi bakalım? Getireyim, tamam mı ocağı?